Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün ben sizlere bir arkadaşın bahçesini çekiyorum arkadaşlar. Rica ettim, çiçeklerini çekebilir miyim dedim. Sağ olsun. Tabii ki çekebilirsin dedi. Kendisini tanımıyorum arkadaşlar. Oros'tu. Sağ olsun ricamı kırmadı. Ben de hemen sizler için bu anı çekip paylaşmak istedim. Bakın Allah aşkına arkadaşlar, çiçeklerin güzelliğine bakın. Hepsi sakız sardunyalar arkadaşlar. Saysan sayı bitmez. Evin her yanından sakız sardunyalar. Bakın yapraklarının rengine bakın. Değişik bir tür. Yaprakları değişik bir tür arkadaşlar. Bir saksıya iki tür sakız sardunyası dikmiş. Bakın Allah aşkına. Şunun güzelliğine bakın Allah aşkına arkadaşlar. Buna bayıldım ben. Bakın güzelliğine bakın. Ne kadar da güzel, ne kadar hoş duruyor. Sanki bahçesi cennet bahçesi olmuş arkadaşlar. O kadar güzel görünüyor ki her yanından sakız sardunyalar. Bakın bu da böyle değişik bir tür, pembe renkli, içinden lila renkli görünüyor arkadaşlar. Şuna bakın Allah aşkına arkadaşlar. Güzelliğine bakın. Ne kadar da güzel açmış bakın. Rengine bakın. İnsanın içi açılıyor arkadaşlar. Güzelliğine bakın Allah aşkına. Hepsi sakız sardunyası. Bakın Allah aşkına arkadaşlar. Güzelliğine bakın. Bu anı kaçırmamak için hemen telefonumu elime aldım. Sizler için çekip paylaşmak istedim. İnanılmaz mutlu oldum bu anı gördükçe, inanılmaz mutlu oldum arkadaşlar. Hep hayalimdi böyle bir bahçem olmak. İnşallah Allah yetirer bizlere de. Buna bakın Allah aşkına arkadaşlar. Ne kadar da güzel bir renk. İnsanın içi açıcısı bir renk. Güzelliğine bakın. Yaprakları o kadar sert ki çok güzel yaprakları var. Çok dalları var arkadaşlar. Bakın ne kadar çok sürgünleri, dalları çıkmış. Çiçeğimizin böyle olması için arkadaşlar çok küçük vaklerinden budamamız gerekiyor. Sakız sardunyasını bir dal uzat, uzanınca olmuyor arkadaşlar. Bunu küçük vaktinden, bebek vaktinden kafasını kırarak budamamız gerekiyor ki çiçeğimiz böyle güzel şekil elde etmiş olsun.
Çok iyi bir şekilde bakılmış çiçeğe. Görüyor musunuz ne kadar çok dalları var, ne kadar da çok çiçek açmış. Her yanından dolu dolu tomurcuklar, çiçekler. Çok güzel bir şekilde olmuş arkadaşlar. Evin her yanı böyle çiçek bahçesi, sakız sardunyası. Saysan sayı bitmez arkadaşlar. O kadar çok sakız sardunyaları var ki inanılmaz da hangisini çekeceğimi bilemedim. Bunun rengine bakın Allah aşkına arkadaşlar. Bu da çok güzel bir renk. Bakın çiçek yapısına bakın, ne kadar da güzel bir çiçekleri var. Evet arkadaşlar, bu videomu burada bitirmek istiyorum. Videomu beğendiysenizse beğeni butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone değilsinizse abone olarak da bana destek olabilirsiniz. Sorularınız varsa yorum kısmına bırakabilirsiniz. Kalın sağlıcakla.